Evet. PH nötr kaliteli şampuanımız ile araç temizliğini yapıyoruz. TEAM 11 detay. Değer vermeyi seviyoruz. Jant aralarını yumuşatıyoruz ve demir tozlarını Evet, demir tozları artık atmaya başladı. TEAM 11 detay. Değer vermeyi seviyoruz. Evet. Jant temizliğimizin sonuna geldik. Ve tüm demir tozlarından arındırdık. TEAM 11 detay. Değer vermeyi seviyoruz. Evet, nasibimizde olan Hyundai i20'mizin şu anda bu taş izlerini yok edeceğiz. Tamponda da var. Burası şurada var. Dün göçüğünü düzeltmiştik. Ve tampon kırığını yapacağız. Şurada bir tane bu taş izi sürttük. Ve şuradaki hataları gidereceğiz orijinal olarak. Şu kaputtaki hareleri gidereceğiz. TEAM 11 detay. Değer katmayı seviyoruz. Hyundai'mizin harelerinden %90 arındırdık. Taş izlerini yok ettik. Göçüğümüzü düzelttik.
Arka boya ve tampondaki kırık parçayı yapıştırdık. Rötuşunu yaptık. Değer katmayı seviyoruz. TEAM11 detay.